Merhaba, bu videomda sizlere sürüş sırasında klima ayarlarını ne kadar basit yapabileceğimizi anlatacağım. İlk önce iç aydınlatmalarımı açayım. Biraz ışıkta git gel oluyor. Şöyle bahsedeyim. Normalde biz klima ayarlarımızı alt ekranda bulunan şuradaki klima kısmına tıkladığımızda bu bölüme gelip buradan derece ayarlamalarını yapabiliyoruz. Sürüş sırasında buraya bakmak biraz meşakkatli ve riskli. Onun için şöyle bir kısa yolumuz var. Joystick'imizi yukarıya doğru bir kere bastırdığımızda gördüğünüz gibi üstten bir menü açıldı. Tekrar kapatıp açıyorum. Gördüğünüz gibi menü açıldı. Daha sonra joystick'imizi böyle sağa doğru çevirdiğimizde gördüğünüz gibi yukarıdaki menüde çember çevirdiğimiz yöne doğru gidiyor. Yani oradan seçebiliyoruz. Şöyle göstereceğim ışıkları kapatıp çok görüntü kirliliği olmaması için. Mesela burada en baştakine geldim. Joystick'imizden üstüne tıkladım. Tıkladığım zaman aktif oldu. Daha sonra tekrar çevirmeye başladığımda hangi yöne üfleyeceğini buradan çok kısa bir şekilde ayarlayabiliyorum. Ben ayarlamamı yaptıktan sonra tekrar üstüne basıyorum ve bir önceki yere geliyor ve tekrar sağa kaydırıyorum. Burada koltuk ısıtmamı seçip üstüne tıkladığımda tekrar joystick'imi çevirdiğimde koltuk sıcaklığını ayarlayabiliyorum. Tekrar tıkladığımda bir geri gelmiş oluyorum ve tekrar kaydırıyorum. Derece ayarlama kısmına geliyorum. Tıkladığımda burada da dereceyi bu şekilde ayarlayabiliyorum. Tekrar hemen yanındakine geliyorum. Burada şu an fanın birinci kademede. Üstüne tıkladığımda sağa çevirerek arttırıp sola çevirerek de kısabiliyorum. Tekrar geri geliyorum. Burada senkronizasyon var. Tıklıyorum. Bunu da aktif edip pasif edebiliyoruz sadece. Yani çevirmiyoruz. Üstüne tıkladığımız zaman mavi olduğunda aktif oluyor. Beyaz olduğunda pasif oluyor. Ben mavi de bırakacağım aktif. Burada da otomatik klima var. Üstüne geldiğimizde derecesini ayarlayabiliyoruz. Birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe. Gayet kullanışlı. Gayet pratik. Yani sürüş esnasında ben alt ekrana mı bakacağım? Kaza yapma riskim var. Şu bu gibi derdiniz yok. Gayet kullanışlı bu joystick. Bununla birlikte sürüş sırasında klimayı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Müzik dinlerken ses arttırıp müziği geçip geri gelebiliyorsunuz. Ya da aynı ayarını gene bu joystick üzerinden yapabiliyorsunuz. Çok işlevselli bir joystick. Gayet de kullanışlı. Sürüş sırasında da risk arz edecek bir durum yok.